Bir kere bir insan kendini tanımadığında ne yapacağını ya da neler elde edeceğini de bilemez. Sevilmediğini düşünen, değersizlik hisseden, hayatındaki sevgi eksikliğini yemek yiyerek kapatmaya çalışan, o sevgi açlığını kapatmaya çalışan çok fazla insan var. Erkek beklenen ama kız doğan bir çocukta ailenin yaşadığı hayal kırıklığının yansıtılması ya da çocuğun babasının annesinin çok çalışıyor, çocuğa zaman ayıramıyor olması, kardeşler arasındaki iletişimde adaleti sağlayamamak, ben acaba sevilmiyor muyum, beni kimse sevmiyor düşüncesini oluşturuyor.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Hocam bugün farklı bir konuyu ele alacağız. Aslında böyle olumsuz bir yerden gireceğim ama kimse seni sevmiyor mu diyeceğiz aslında. Çünkü gerçekten sevilmiyorum, hayatımda sevgi görmüyorum diyen çok fazla insan var ki eminim izleyenler içerisinde de var. Bu noktada aslında sizden öz sevgi nedir ve nasıl geliştirilir duymak istiyorum.
Senin de söylediğin gibi çok fazla rastlıyoruz buna. Sevilmediğini düşünen, değersizlik hisseden, e, hayatındaki sevgi eksikliğini yemek yiyerek kapatmaya çalışan, erkek ya da kadın ilişkilerinde yani kimisi bedenini vererek, kimisi zamanını vererek, kimisi parasını vererek o sevgi açlığını kapatmaya çalışan çok fazla insan var. Dolayısıyla bunun kökenine bakmak, bunun nereden kaynaklandığını anlamayı başarmak lazım.
Hocam kendimizi tanımanın ilişkilerimiz üzerindeki etkileri neler?
Bir kere bir insan kendini tanımadığında ne yapacağını ya da neler elde edeceğini de bilemez. Çünkü kendini gerçek manada tanımayan, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmeyen birisi bir şeyi hedefleyebilir ancak elde ettiğinde onu mutlu etmeyebilir. Günümüzdeki insanların en büyük mutsuzluğu da bu zaten. Kendilerini tanımıyorlar, ne istediklerini bilmiyorlar, bir şeyi arzuluyorlar ancak elde ettiklerinde bunun onları mutlu etmeyen şey olduğunu görüyorlar ve mutsuz oluyorlar.
Hocam az önce aslında bu sevgisizliğin nedenleriyle ilgili bir kısım geçti. Ya bunun tam olarak nedeni nedir? Temelde ne yatıyor?
Şöyle sıfır yaşla altı yaş arasında, bazı görüşlere göre yedi yaş arasında aslında öz saygı, öz sevgi, öz değer, öz yeterlilik dediğimiz şeyler oluşuyor. Benim ben değerliyim çünkü kitabım da zaten sıfır yaşla altı yaş arasında beynimize atılan olumsuz kodlamaları ben değersizimden ben değerliyime giden yolculuğu anlatan bir kitap. Dolayısıyla sevgisizlik de aslında buradan başlıyor. Örnek veriyorum, erkek beklenen ama kız doğan bir çocukta ailenin yaşadığı hayal kırıklığının yansıtılması ya da çocuğun babasının annesinin çok çalışıyor, çocuğa zaman ayıramıyor olması, kardeşler arasındaki iletişimde adaleti sağlayamamak çocukta ister istemez ben acaba sevilmiyor muyum, beni kimse sevmiyor düşüncesini oluşturuyor. Dolayısıyla beni kimse sevmiyor düşüncesiyle beraber annesinin babasının ilgisini çekmeye çalışıyor. Kimisi ağlayarak, kimisi şımarıklık yaparak, kimisi bir şeyleri kırarak, kimisi beni sevsinler diye annesinin babasından sözünden çıkmayarak ve yetişkinliğe baktığında da kimisinin agresif, kiminin herkesin dediği her şeyi yapan, kiminin istenmeden halde bazı sorumluluklar üstlenen insanlar olduğunu görüyoruz. O yüzden ben sevgisizim ya da yeteri kadar sevilmiyorumun cevabı sıfır yaşla altı yaş arasındaki deneyimlere, hatta anne rahmine kadar dayanıyor.
Hocam bunu bir hissiyat olarak söylüyorsunuz ama bu durum ya gerçekse, gerçekten sevilmiyorsak çevremiz tarafından, yani bunu nasıl değiştirebiliriz? Ya bilinçaltımızda bunu değiştirmemiz çevremizde bir etkiye sahip olacak mı?
Gerçekten sevilmiyorsak sorusu ya da düşüncesi kişiyle alakalıdır, tamam mı? Hani bazen şöyle bir şey yaşanıyor, tamam mı? Kadın kocasına diyor ki sen beni hiç sevmiyorsun diyor. Adam diyor ki seviyorum diyor. Eğer seviyor olsaydın diyor işte bana işte şu hediyeyi alırdın ya da bana çiçek getirirdin diyor. Adam diyor ki sen işte falancayı çok seviyor musun? Diyor ki seviyorum. Peki sen ona çiçek götürüyor musun diyor. Götürmüyorum diyor. Dolayısıyla sana çiçek gelmiyor olması senin sevilmediğin anlamına gelmiyor. Özel günlerin hatırlanıyor, kutlanıyor ama senin istediğin gibi olmuyorsa bu senin sevilmediğin anlamına gelmiyor. Burada şunu anlamayı başarmak lazım. Acaba kişi kendi kendine ben sevilmiyorum kodunu yükledi, bu inancı geliştirdi ve bu inançla mı herkese böyle bakıyor? Kim ne yaparsa yapsın acaba kendini mutsuz mu ediyor? Yani içinde dolduramadığı sevgisizlik boşluğunu başka insanların yaklaşımı, davranışı, söylemi, hediyelerle doldurmaya çalışıyor ya, bu boşluk şimdiyle alakalı değil. Bunu anlamamız lazım. Bu boşluk çocukluk dönemi, anne rahmi, anne rahmine düşmeden önceki dönemle ilgili bir şey.
Hocam peki bu öz sevgi eksikliğinin belirtileri tam olarak neler?
Kişi kendi kendine baktığında hayatının birçok alanında az önce dediğin gibi ya onlar beni sevmiyor, bunlar bana değer vermiyor. Sürekli birilerinden güzel şeyler duyma ihtiyacı, birilerinin onunla ilgilenme ihtiyacı, onlara dokunulma ihtiyacı hissediyorsa kişi ve kendine baktığında ya ben mutlu muyum, kendimi seviyor muyum'a bakması lazım önce. Çünkü kendini sevmeyen birisi başkaları onu ne kadar seviyor olsa da yeteri kadar sevgi hissedemez. Bu işin en önemli kuralı kendini sevmekten geçiyor. Ben kendimi seviyorsam zaten başka insanların beni sevmesine, onaylamasına, değer vermesine ihtiyaç duymam. Bu iş bu kadar basit bir matematiğe dayalı diyebiliriz.
Hocam bu öz sevgimizi geliştirmek adına peki pratikler var mı ve bunları günlük hayatımıza nasıl dahil ederiz?
Ya çok basit bir şey. Yani ayna karşısına geçip de bir insan yüzünde tebessümle bakıp da ben kendimi Seviyorum, beğeniyorum ve onaylıyorum diyebiliyorsa, başına kötü bir şey geldiğinde ben kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum, kendimi onaylıyorum diyebiliyorsa, başına güzel bir şey geldiğinde ben kendimi seviyorum, değer veriyorum, onaylıyorum dediğinde, onu birisi üzecek bir şey yaptığında o yine kendisine dönüp ben kendimi seviyorum, beğeniyorum, onaylıyorum dediğinde o tekrar ettiği şey ve ortaya koyduğu eylem bir gün gerçek olur. Umarım sorunun cevabını da vermişimdir.
Sorunun cevabını çok iyi bir yerden verdiniz hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese kendilerini sevdikleri güzel bir dönem diliyorum.